Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Elhamdülillah ben deyim. Sağ olun. Allah razı olsun. Bugün Depodan Seraya serimin 3. videosu herhalde. 3. videosuyla karşınızdayım. Videolarıma beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Şimdi bugün, bak gene şimdi dedim. Hep söylüyorum bugün şu şimdiyi keseceğim diye ama kesemiyorum. İlginç bir vaka. Şurada benim tohumlarım var. Neymiş bu? Şuraya bir yere yazmıştım. Çeri domates. Bunları bir bardak suya, bir bardak bir çay bardağına attım. Batmadılar. Bu şekilde kağıt havlu üzerinde ıslatıp şu şekilde ağzı hafif açık bir şekilde bıraktım. Çoğu filizlenmeye başladı. Yani hesapta ben bunları atmam lazımdı izlediğim bazı videolara göre. Ya tabii ki onu söyleyen adam da kesinlikle bilmeden atıyor demiyorum. Öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Fakat filizleniyorlar. Neymiş bu? Bir daha bakayım. Çeri. Bir de şurada ne var? Ata tohumu. Daha doğrusu bunlar da batmamış olan ata tohumları. Şuradan gözüküyor mu? Bakayım. Kamera şurada. Ayarlıyorum. Heh. Bunları Fatih Çolak abiden aldım. Zaten o batmış olanları ayrıyeten toprakla viyollerde buluşturdum. Bunlar batmayıp atmak niyetinde oldum. Daha sonra dur bir de şöyle deneyeyim diyerek buraya yerleştirdim ve gördüğünüz üzere filizlenmeye başlamış olan ata tohumu domatesler bu arada. Şimdi onların dikimini yapacağım. Son bir tane önceki videoda galiba göstermiştim. Yedek bıraktığım bir şey vardı. Bak bu arada şeylere bakmayı unuttum ha. Somborka biberlerine bakmayı unuttum. Bunları daha önceki videolarda da söylemiştim. Bayrampaşa'daki Yıldırım Mahallesi pazarından almıştım. Geçen senenin Eylül aylarında falan almıştım. Kayınvalide onların turşusunu yapmadan evvel ayıkladı. Bana bayağı bir oradan tohum çıkardı. Yalnız tek çekincem tohumlarını sağlıklı bir şekilde muhafaza edememiş olmak çekincem. Geçen sene eBay'dan almıştım somborka biberi tohumu diye. Ana. Neyse dur, neden ana dediğimi birazdan söylerim.
Zaten ana dediğimi söyleyeceğim. Bunlar gene o batma testine sokup da henüz batmamış olan tohumlar. Yalnız geçen seneden biliyorum bunlar biraz geç çimleniyor. Çimlenmek mi deniyor buna? Tohum filizlenmek mi deniyor? Ne deniyor? Doğrusunu siz yazarsınız. Bu arada bir de Twitter'da <laughs> başıma iş aldım. Bir tane çalıştım ve işten çıkartıldığım üzerine bir yazı yazdım. Bu kadar da büyüyeceğini işin tahmin etmiyordum. Neden etmiyordum? Genelde benim paylaşımlarım 40 görüntüleme, 50 görüntüleme alır. 2-3 kişi beğenir. Orada kalır. Bu da hakeza benim normal akışımda olan tweetlerden bir tanesiydi. Fakat aldı yürüdü gitti. Neredeyse 2 milyonu geçti görüntüleme sayısı. Yani ilk başta bir aptala döndüm açıkçası. Zaten karşımda yani Allah razı olsun destekleyenlerden çok böyle arada numune karşıt olanlar da çıktı ve insan karşıt olabilir, onda bir sıkıntı yok. Aynı görüşü savunmak, aynı görüş tarafında bulunmak zorunda değiliz. İnsanlar çeşit çeşit milyar tane insan var bu dünya üzerinde. Türkiye'de de 86 milyon insan var. Her birimiz beraber aynı şeyi düşünecek, aynı istikamette gidecek, aynı yolda yürüyecek, aynı fikirlere, düşüncelere sahip olacak diye bir kaidemiz yok. Elbette farklı düşünceler olacak ama ve zaten de bildiğim ama ilk defa birebir bu denli tecrübe ettiğim karşı çıkan kitle çok toksik bir kitle. Yani adam senin hakkında hiçbir bilgiye sahip değil, senin hakkında hiçbir malumata sahip değil. Fakat gel gör ki adam senin hakkında her şeye vakıfmışçasına hadsizce ileri geri konuşup abuk sabuk yorumlar yapabiliyor. Ben de açıkçası çok üslubu yumuşak bir insan değilim. Kimi zaman yani hakaret de ederim. Bu benim sorunum. Ben böyle bir adamım. Hani derler ya benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Abi ben buyum. Yani ben her bana saldırana münasip bir dille, uygun bir üslupla cevap vermem ben. Gerekirse hakaret de ederim. Etmemek lazım mı? Evet, etmemek lazımdır. Ama yani bana tokat atana kalkıp diğer yanağımı da dönmem. Neyse bu konu çok enteresan bir konu gerçekten. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Gereksiz bir konu, lüzumsuz bir konu. Sadece 2 gün kafam şişti. Yani dün işte tweet aldı yürüdü. Dünden bu yana gereksiz bir şekilde zihnimi doldurdu. Boşu boşuna doldurdu yani, saçma sapan insanları görüyorum. Yani şu açıdan iyi oldu.
Bu toksik kitleyle birebir muhatap olmayı tecrübe ettim. Bu açıdan bana faydalı oldu. Neyse, dediğim gibi artık bu Depodan Seraya serisinin konusu değil. Açıkçası YouTube kanalımda da bu tip videoları, bu konular üzerine olan videoları paylaşmayı da çok düşünmüyorum. Sadece böyle bir ufak üzerinden geçmiş olayım dedim. Şimdi neden vay be şu olaya bak dedim, onu anlatayım size.
Bak. Bir an mantar mı acaba değil mi diye şüphelendim ama yok ya, bildiğin ektiğim tohumdan çıkan filizler. Ve şu da anlaşıldı ki benim bunu bir an önce bir dur ya parmağım nereye çekiyorum? Parmağım çekeyim. Bunları bir an önce bir ışık kaynağına koymam lazım belli ki, yoksa bunlar ölecek. Ya da şöyle mi yapsam?
Şimdi bu iki tane filiz çıktı ya. İlk başta gördüm mantar zannettim de zannedersem mantar değil. Bunları feda edip, bunu niye soruyorum bu arada? Çünkü bu az evvel Twitter üzerinden bahsettiğim konu bana şöyle bir artısı oldu. Bana çok takipçi kazandırdı. Bu arada hakikaten o süreçte bana destek olan, yani en azından takibi alan, hani bana değer verip beni takibe almış olan abilerime, ablalarıma, kardeşlerime teşekkür ederim. Allah razı olsun. Destek mesajlarını esirgemeyenlerden de Allah razı olsun. Hazır ben de bulmuşken selam verdik borçlu çıktık kabiliğinde sizlere de bu konuyu sormuş olayım. Şimdi ben onları feda edeyim mi? Daha doğrusu ben size şeyi anlatayım önce. Niyetimi anlatayım. Hatta bak göstererek anlatayım ben size. Şimdi daha evvel size bahsetmiştim. Şunlar da benim çilek tohumlarım var. Şunlar ışık tesisatım. Şunlarda işte ne var? Çeri, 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 çeri. İşte şurada bak ne var? Şurada kara lahana. Ana! Bak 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 bak. Dur, gözlükle şeyim uçuyordu. Şu anda daha Clark Kent modunu açmadım. Bu neymiş? Bak şimdi görüyorum ha. Bunlar artık rokaymış bu. Bunlar artık yavaş yavaş ışığı vermem lazım belli ki. Işıkları aktif etmem lazım anlaşılan. Çünkü başlamış filizlenmeye. Bak şu ne mesela?
Biber. Bu da yanlış hatırlamıyorsam gene Fatih Çolak abinin biberlerinden. Bunlara ilk can suyunu vermiştim. Aa bak bu da filizlenmeye başlamış. Aa. Bak şu anda çok mutluyum ha. Şeylerden bir hareket var mı? Şunlara salatalık ekmiştim. Ha. Neyse bak konu saptı gene.
Şimdi şu ikisi, şu iki viyol benim Trakya tarafında babamın bahçesine ekeceğim viyoller. Şunlar çilekler. Şunlar biber, roka, domates.
Şurada gene hakeza maydanoz, tere, ıspanak, havuç gibi şeyleri ektim. Şurada da ayrıyeten bir bitki büyütme ışığı tesisatım var. Şu anda açmadım.
Şunları yedek olarak yapmıştım. Asıl konuya döneyim. Şunları yedek olarak yapmıştım. Şimdi ben bu ikisini feda edeyim mi? Çünkü biraz daha bir şeylerin oluşmasını bekliyorum. Bu tüm ışıkları aktif etmek için. Atıyorum ki günde 13 saat 14 saat açık tutacağım ben bunları. Dur kendime çevireyim. Şimdi ben bu ışıkları 13-14 saat aktif tutacağım. Yani niyetim o en azından. Şimdi ufaktan da filizlenmeye başladılar. Ben şimdiden bunları aktif etmeye başlayayım mı? Işıklandırmaları artık gün boyu açık tutacak hale getireyim mi? Ve bu viyoldeki bu iki tane çıkan biber filizini de feda edeyim mi ki şu anda bir de işin kötü yanı onları da koyacak yerim yok. Yani yedek olur diye bekledim. Çıkacaklarına da ihtimal vermiyordum. Çıkıyor. Allah'ın işi işte, Allah'ın takdiri. Çıkıyor. Ama ne yapacağım kararsızım. Bunları oraya mı alsam? Bak bunu da açmadım. Bakayım. Bunlarda daha bir başlangıç yok. Bu konuda kararsızım. Asıl niye ben bu videoya başladım? Şimdi şunları ekecektim. Şunları o diğer yedek tuttuğumu ekeceğim. Sonra onlara da bir can suyu vereceğim. Ve bugünü bitireceğim. <laughs> Bak gene aynı yere geleceğim ama bu videoyu çekmemin de asıl sebebi hazır bu kadar takipçi gelmişken onları birazcık da bu YouTube kanalıma kanalize edip, yani sizleri YouTube kanalıma kanalize edip bu konular hakkında bilgisi olan varsa bana da belki yardımcı olan veya akıl veren çıkar diye çekiyorum diyorum. Mesela selam verdiniz, borçlu çıktınız kabiliğinde bir video oldu bu. Şimdi ben ufaktan şu ekimleri yapayım. Ayrıca bu aynı zamanda da bir nevi kendime hatırlatma videosu. Neyin hatırlatma videosu? Şimdi bu şeyleri ekeceğim ya.
Neyin nerede olduğunu hatırlamak için. Unuttuğum zaman açıp izleyeceğim çünkü. Bunu şimdilik takmayayım ya. Şu Clark Kent gözlüğümde şey alayım, atayım şuraya. Işık konusunu da bana yazın. Artık aktif edeyim mi, etmeyeyim mi diye. Şunları da alayım abicim kenara. İşin kötü yanı, hadi ben bunu üstünü açıp koysam ne, hangi ışık kaynağına koyacağım? İşin kötü yanı da o. Şuna koysam buradaki ışık da yetersiz. Acaba çileklerin üstüne mi yerleştirsem ya? Ama bugün de açık bırakamam. Yarın açık bırakırım. Bir de korkum ne biliyor musunuz? Şimdi ben bu tesisatı kurdum. Akım korumalı prizlere taktım bunları. Yalnız bizim apartman eski olduğu için toprak hattım yok. Ve bir kısa devre olması halinde ve Allah muhafaza tabii de bir sıkıntı yaşanır mı? Kafamda da böyle deli sorular var veya ısı kaynaklı burada bir sıkıntı yaşar mıyım? Çünkü bu özellikle led ışıklar bir hayli ısı üretiyor. Onları metal muhafaza altına yerleştirdim ama mesela led sürücüsünü ahşaba dokunmayacak şekilde ayarladım. Yani arada neredeyse bir parmaklık bir boşluğu var. Direkt ahşaba temas etmiyor. Mesela şu led şeritler ama bir kısmı bakayım. Yani çok da ahşabı acayip derecede ısıtıp da orada bir sorun oluşturacak kadar bir durumu olduğunu düşünmüyorum ama ya diyorum ya, bunlar aklımdaki soru işaretleri. Aslında yarın birkaç saat açık tutup açtıktan 2 saat sonra gelip bir ne derece ısınmış, zarar verici bir durum var mı, ihtimal var mı, onları bir gözlemleme imkanım olabilir. Neyse ben şu tohumları ekeyim. Garipler çıkmışlar. Yolunu arıyorlar. O canları da daha fazla besinsiz bırakmayayım. Siz de izleyin bir zahmet. Sizi şöyle bir çevireyim abicim. Bakayım görüyor musunuz? Aha da görüyorsunuz.
Bugünkü depodan seraya bölümü biraz kısa sürdü. Daha belki videolarda da bahsetmiştim. Yani artık bu serinin devamlılığı çıkacak fidelerin durumuna bağlı. Yani artık benlik kısımlar bitti. Yani ben burayı adam ettim. Depodan atölyeye serisinde buranın dönüşümünü gördünüz, izlediniz. Depodan seraya başlangıcında benim tohumları ekişim, işte toprakları yerleştirmemi gördünüz. Artık bundan sonrası Allah'ın takdirine kalmış kısım. Yalnız dediğim gibi sizden bir akıl bekliyorum. Ne yapayım? Son elveda dedikten sonra, hatta demeyeyim, şöyle ilk defa izleyecekler için şöyle genel bir tekrar gösterim yapayım. Ondan sonra videoyu noktalayayım. Şunlarda çileklerim var. Işıklarım şöyle. 4 tane 12 wattlık led ışık, 8 wattlık beyaz ışık, 50 wattlık led ışık. Ondan sonra aynı şekilde burayı da besleyen 4 tane led, bir tane 50 wattlık güçlü bir led. Burada sadece led ve floresandan kaynaklı. Buranın ışığı biraz zayıf. O yüzden şunları kaldırdıktan sonra buraya muhtemelen bir parti daha daha çok salatalık, hani sebze şeyleri ekeceğim. Meyvesiz olan şeyleri ekeceğim buraya. Burada da şu ışığın tam olarak performansı nasıl olacak bu seviyeden, bu bitki büyütme ışığı ve şurada tam görünüyor mu bilmiyorum. Bir dakika, parmağımı göremiyorum. Heh. Dur ha. Şurada bir tane de led büyütme ışığı var. Led diyorum. Ne derler ona ya? Şerit büyütme ışığı var.
Buradaki performans nasıl olacak açıkçası bilmiyorum. Ama vaziyet gördüğünüz gibi burada da işte çeri domatesler, biberler falan var. Bunların akıbeti ne olacak bilmiyorum. O yüzden yani bu meyveli olanlar burada yetişecek. Meyveli olanlar şu ışıklar altında yetişecek. Çilekler burada yetişecek. Direkt şu daha güçlü olan ışığın altında. Bunları zaten önceki videoda göstermiştim. Çatıda bir yer yaptım bunlara. En azından babamın bahçesini götürene kadar bunlar direkt net bir şekilde güneş ışığı alacaklar. Yani hem havadar bir yerde olacaklar hem de net bir şekilde güneş ışığı alacaklar. Şunları yedek yapmıştım. Hiç ümidim yoktu. İki tanesi filizlenmiş bile. Şimdi zaten şuraya ektiklerimi gördünüz. Şöyle bir genel video alayım burayı. Görün kardeşler. Şöyle. Gördünüz ve videoda bu kadar. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bakalım bir sonraki videoda filizler. Filiz mi deniyor? Ne deniyor ya? Neyse yazarsınız siz de. Tohumların akıbeti ne olacak? Ben de merakla bekliyorum. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.